Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Namaz kılan önünden geçen hakkında Ebu Cüheym'den gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. لَوْ يَعْلَمُ الْمَارُّ بَيْنَ يَدَيِ الْمُصَلِّ مَاذَا عَلَيْهِ لَكَانَ أَنْ يَقِفَ 40 خَيْرًا لَهُ مِنْ أَنْ يَمُرَّ بَيْنَ يَدَيْهِ. قَالَ أَبُو النَّضْرِ لَا أَدْرِي أَقَالَ 40 يَوْمًا اَوْ شَهْرًا اَوْ سَنَةً. Namaz kılan kişinin önünden geçen kimse onunla ne günah kazandığını bilseydi, namaz kılan kişinin önünden geçmeden bir 40 beklemesi kendisi için daha hayırlı olurdu. Ebu Nadir bilmiyorum dedi. Acaba 40 gün mü dedi, 40 ay mı, 40 sene mi dedi, bilmiyorum. Diğer rivayette ise لَأَنْ يَقِفَ أَحَدُكُمْ مِئَةَ عَامٍ خَيْرٌ لَهُ مِنْ أَنْ يَمُرَّ بَيْنَ يَدَيْ أَخِيهِ وَهُوَ يُصَلِّ. Sizden birisinin 100 yıl beklemesi namaz kılan Müslüman bir kardeşin önünden geçmesinden daha hayırlıdır. Şimdi iki kişiye görev düşüyor. Bir, namaz kılan kimseye önlemini alacak. İkincisi de diğer Müslüman da onun önünden geçmemeye çalışacak. Diğeri de namaz kılan kimse de insanların önünden geçebilecek ortamı oluşturmayacak. Onun için sütre dediğimiz bir sonraki hadisler gelecek. Sütre edinip o şekilde, yani önlemini nasıl alacaksın? Sütre edineceksin önüne. Önüne bir şey koyacaksın ya da ayaklara, direklere yakın namaz kılıp insanlar önünden geçmesinler. Mesela bakıyorsunuz adam herkesin geçebileceği kapının önünde namaz kılıyor. Ya adam gelin mesela mihrabın tam önünde namaz kılıyor ya da orta bir yerde kılıyor. Ne yapması gerekir? Kenara bir yere, duvara yakın, yani ayaklara yakın bir yerde ne yapması lazım? Namaz kılması gerekir. Ya da mesela cuma günü çok oluyor bu. Bakıyorsunuz hemen imam selam verdikten sonra kardeşimiz kalkıp direkt namaza duruyor. Halbuki diğer insanların, yani çıkmak isteyen insanlara yol açıp o şekilde namaza dururlarsa daha iyi olur. Bu sefer adam önünden geçmek zorunda kalıyor. Adam çıkış yapacak, çıkamıyor, önünden geçmek zorunda. O namaz kılan kardeşlerimiz ya yol açacaklar, bir yol oluşturacaklar ya da kenarda bir yerde kalacaklar ki diğer insanlar önlerinden geçmesinler. Namaz kılanın sütre edilmesiyle alakalı gelen rivayetler, Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh'ın rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: İzâ vada ahadukum beyne yedeyhi misle mu'khiratir rahli felyusalli ve la yubali men merra vera'a zâlike. Sizden birisi namaz kılarken önüne semerin arka çıkıntısı büyüklüğünde bir şey koysun ve namazını kılsın. Sütrenin arkasından geçenlere artık ne yapmasın? Aldırmasın. Yani bir kimse mesela bir rahle boyunda bir şey önüne koysa önünden ne kadar insan geçerse önemli değil. Yani bir şey koyabilir. Sandalye, tabure olabilir, rahle olabilir. Önüne koyup ne yapabilir? O şekilde namaz kılabilir. İbn Ömer'den gelen rivayette şöyle dedi. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuhracu lehu harbetun fisseferi feyusibuha feyansibuha feyusalli ileyha. Peygamber Efendimiz yolculuktayken kendisi için bir süngü çıkartılır ve onu diker, ona doğru namaz kılardı. Yani bir süngü diyelim ki 60 santim, 70 santim bir şey, yarım yani tam böyle şey değil de büyük değil, onun büyüklüğünde bir şey. Efendimiz Aleyhisselam önüne koyuyor ve onun ardında namaz kılıyorlardı. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabiinat ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.